Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Sübhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve kalbihi ecmain. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Senin rızan için kılmış olduğumuz cuma namazımızı, ibadetlerimizi, zikirlerimizi kabul eyle ya Rab. Ümmeti Muhammed hakkında hayırlısını nasip eyle ya Rab. Her türlü felaketlerden, musibetlerden, hastalıklardan vatanımızı, ordumuzu, yurdumuzu koru ya Rabbi. Bu hastalıkları kısa zamanda bizim üzerimizden gider ya Rabbi. Hasta kardeşlerimize acil şifalar ver. Dertli olanların derdine sen deva eyle ya Rabbi. Allahümme inni eselükel affe vel afiye fid dünya vel ahire. Teveffeni müslimen ve elikna bis salihin. Allahümme inna neselüke temamen nime ve devamel afiye ve husnel hatime velhamdülillahi Rabbil alemin.